Yaramızda Kalsın, Yerle Yeksan gibi hit şarkılara imza atan Merve Özbey, 30 Ağustos'a kadar tüm konserlerini iptal etti.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
2020 yılında Kenan Koçak'la nikah masasına oturan başarılı yorumcu Merve Özbey, bu evlilikten Elif Özüm ve Emir adında iki çocuk dünyaya getirmişti. Mutlu bir evliliği ve iki çocuk sahibi olan Merve Özbey, yakın zamanda geçirdiği bir ameliyatın ardından yaşanan komplikasyonlar nedeniyle hastanede tedavi altına alındığını duyurdu. İlk açıklamasında sosyal medya hesabı üzerinden konserlerimi iptal etmek zorunda kaldım açıklamasını yapmıştı. Bir süre önce geçirdiğim operasyon sonrası bir takım komplikasyonlar gelişti. Buna yönelik hastanede devam eden tedavi süreci ve doktorların tavsiyesiyle 30 Ağustos'a kadar olan konserlerimi üzülerek iptal etmek zorunda kaldım. Sağlıklı günlerde yeniden buluşmak ve hep birlikte şarkılar söylemek dileğimle. Merve Özbey son paylaştığı videodaysa en kısa zamanda çocuklarıma ve konserlerime kavuşmak istiyorum dedi. Sanatçı ayrıca sevenlerine de dualarınızı eksik etmeyin dedi. Bir süre önce geçirdiğim operasyon sonrası bir takım komplikasyonlar gelişti. Uzunca bir süredir uğraşıyoruz fakat son dönemde bir enfeksiyon gelişti ve bu enfeksiyon artık durmam gerektiğini söyledi. Doktorlarım da en doğrusunun bu olduğuna karar verdi. İyiyim, gün geçtikçe daha iyi olacağım inşallah. En kısa zamanda evime, sonra da sizlere kavuşmak için sabırsızlanıyorum. Dualarınızı eksik etmeyin. Merve Özbey'in en kısa sürede sağlığına, çocuklarına ve işine kavuşmasını diliyoruz.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.